Herkese tekrardan merhaba. Bugün günlerden pazartesi iki Haziran iki bin yirmi beşteyiz. Ee, arayı çok fazla açmadan bir iki gün içerisinde tekrardan bahçeme girdim. En son cumartesi günü girmiştim. Ee, bahçeme odun külü atmıştım. Gülleci bulamacı uygulaması yapmıştım. Yaprak biti ile mücadele eden, daha doğrusu benden yardım dileyen, bakınız yaprak bitlerine, benden yardım dileyen caneri ağacıma gülleci bulamacı uygulaması yaptım. Buna yaklaşık iki üç defa daha o uygulamadan yapacağım. Hatta konusu açılmış iken bundan bir önceki paylaşımda gülleci bulamacına şöyle göstermek istiyorum. Alarak tekrardan şuradan sırıklarımı da bahçeye iyice yaklaştırmaya başladım. Bakınız. Çünkü birkaç gün içerisinde sırıklarımı da domateslerin yanına hemen e, dikeceğim. Yerleştireceğim yani. Şöyle göstermek istiyorum. Bundan önceki paylaşımda gülleci bulamacına e, aynı zamanda bordo bulamacı da dendiğini söylemiştim. Bordo bulamacı olduğundan değil, bunun renginden dolayı. Rengi bordo olduğundan bordo bulamacı da deniyor. Yani yöreden yöreye, bölgeden bölgeye değişiyor aslında. Gülleci bulamacı ile bordo bulamacı arasında farklar var. İkisi aynı şey değil. Ancak bunun rengi bordo olduğu için benim bulunduğum bölgede buna bordo bulamacı da deniyor. Bordo bulamacı olduğundan değil aslında. Renginden dolayı öyle söylüyorlar. Onu belirtmemişim, o detayı belirtmemişim. Yani renginden dolayı öyle söylendiğinin detayını belirtmemişim. Bundan önceki paylaşmış olduğum videoda yoğun bir diş ağrım vardı. Bugün de var. Bugün de var. Bugün pazartesi. Hastaneye gidemedim çünkü kızımın ikinci dönem ikinci sınavları var. Beşinci sınıf öğrencisi kızım. Bugün son sınavı. O yüzden yarın gideceğim. Yarın bir üniversite hastanesinde bildiğim ve daha öncesinde de tedavi olduğum bir diş hekimine gideceğim. Yani o yüzden bugün de ağrı çekiyorum. Bundan önceki videoda yani o detayı söylememişim. Gülleci bulamacına bordo bulamacı dendiğinin sebebi renginden dolayı. Yani yöreden yöreye değişiyor. Bu bordo bulamacı olduğu anlamına gelmiyor. Bordo bulamacı ile gülleci bulamacı arasında farklar vardır. İkisi aynı şey değildir. Benzerlikler de vardır ancak farklar vardır. İkisi aynı şey değildir. Hadi kızar, kızar anneciğim, kızar. Senin gibi kaç tane daha var bahçede. Kızar bakalım. Şöyle. Şimdi odun külü atmıştım bahçeme. Cumartesi günü, geçtiğimiz cumartesi günü, bugün günlerden pazartesi dediğim gibi. Ee, üstüne yağmur yedi. Yani yememesi zaten kaçınılmazdı. iki üç günde bir yağmur yağıyor. Ee, yağmur yedi üstüne. Ve yağmur yiyince, yağmur alınca yani tekrardan salyangozlar e, çıktı meydane.
Yani bu sabah itibariyle tekrardan salyangozları bahçede görmeye başladım. Sabah beş gibi bahçeye girdim. Özellikle şu alan, şu bölge komple salyangozdu. Bunları da o yüzden buraya koydum zaten, bakınız. Kartonların altına geliyorlar. Bu kartonlar aslında onlar için tuzak. Bu kartonları koyuyorum ki altına gelsinler, yığılsınlar altına, bakınız. Ve ben buradan onları toparlayarak uzaklaştırayım. Aslında bu bir tuzak. Seviyorlar, kartonları seviyorlar. Geliyorlar kartonlara. Özellikle de altında böyle sebze atıkları olduğu için bunların içinde dolaşıyorlar. Sebze atıklarının üstüne de karton koyunca kartona yapışıyorlar. Bu bir tuzak aslında onlar için. Bu bir tuzak. <laughs> Ay, diş ağrısı varken hala kendi kendime espri yapıp gülebilmem de yani. <laughs> Evet. Şimdi bugün bahçeme neden girdim? Bugün bitkilerimin, genç ergen sebzelerimin ilk çapasını yapacağım. Aslında on dört güne kadar bekleyebilirdim ancak e, gerek yok. bir iki günün lafını yapmaya gerek yok. Zaten iki üç günde bir sürekli yağmur aldığı için e, basık hale geldi toprak. E, diplerini havalandırmak lazım. Kök sistemini rahatlatmak lazım. Ve kök boğaz dolgusu da yapmak lazım. Zaten e, Mayıs yirmi ile yirmi birinde dikmiştim e, biber ve domates çeşitlerimi bahçeye. Bugün ayın ikisi, Haziran iki. E, aradan hemen hemen bakalım yirmi bir Mayıs diye şey yaparsak e, on gün oradan, yani on iki gün oldu. Zaten on dört gün olmasına da iki gün kalmış. Evet, ilk çapalarını yapacağız. Hatta bir an önce başlayalım. Bir an önce başlayalım. Hazır öğle arasındayken çocuklar e, dağılmamışken okullardan, e, etrafta sessizlik hakim iken yapalım. Bunlar da ne olsun işte, bir yağmur bir güneş derken yaprakları yanıyor. Çünkü yani güneş normal bir güneş olmuyor. Çok yakıcı, e, şiddetli bir güneş oluyor. Normal bir e, işte Mayıs veya Haziran ayı güneşi değil. E, Temmuz, Ağustos güneşi gibi yakıcı bir güneş oluyor. Ardından da yağmur geliyor zaten. Yanıyor yapraklar. Şöyle kızaran, şu şekilde kızaran tekrardan çileklerimiz mevcut. Onları toparlamam gerekiyor. İki günde bir çilek hasatı yapıyorum.
İki günde bir. Evet, şimdi çapamı hazır ettim. Çapam burada. Şöyle göstermek de istiyorum. Ayarlamış olduğum Kasım ayından beri fermente olmaya çalışan, içini Kasım ayından beri doldurduğum, hiç eksik bırakmadığım gübre şerbetim içerisinde her türlü sebze ve meyve atığı var. Yani aklınıza gelebilecek her türlü sebze ve meyve atığı var. E, odun külü var. E, şöyle nerede maşrafam nerede? Maşrafayı göremiyorum. Allah Allah. E, iki maşrafa dolusu da e, keçi gübresi attım içerisine. Ve şöyle yaklaşık bu şekilde bir damacana dolusu da ısırgan otu gübresi döktüm içerisine. Yani bu tam bir gübre şerbeti. Aslında bu paylaşımı ben yapmıştım ancak YouTube'da yapmadım bunu. Buna dair paylaşımı yani Instagram sayfamda yaptım. Ee, YouTube kanalımın Instagram sayfasında yaptım. Instagram hesabımı takip etmek isteyenler YouTube kanalımın e, videolarının altında açıklama kısmında linkini bulabilirler. Hatta e, her video altına e, yorumlarda başa tutturduğum e, bir yorum var. Onda da sabitlediğim yani bir yorum var. Onda da e, linki mevcut, yani bağlantı adresi mevcut. Takip etmek isteyenler e, oralardan, o bağlantı linklerinden ulaşabilirler. Instagram hesabıma. Kanalın Instagram hesabına. Bunlar odun külleri üzerine yağmur gelince <laughs> dalmaçyalı gibi olmuşlar. Ama çok güzel. Gülleci bulamacı işe yaradı. Bitlerinden neredeyse tamamen kurtuldular. Çok güzel. Aynı şeyi iki üç defa daha gülleci bulamacı attıktan sonra can erime o da yaşayacak aynı şeyi, o, o da kurtulacak. Ama onun dalları ve yaprakları çok çok daha yoğun olduğu için güller gibi olmuyor tabi. Ona iki üç defa daha uygulama yapmak gerekiyor. Evet, hadi başlayalım. Çapamıza başlayalım. Bitkilerimizin köklerini rahatlatalım. Kök boğaz dolgusu yapalım. Hem böyle e, odun külü de böyle toprağa alt üst olmuş olur, karışmış olur. Evet. İyi olur, güzel olur. Harika olur. Hadi başlayalım. Şöyle ilerleyelim. Baştan başlayalım. Bahçemizin yukarısından başlayalım. Buradaki şöyle göstermek gerekir ise buradaki domatesler harika görünüyor. Ne domatesmiş bunlar? Pembe domates. Pembe. Pembe domatesler. Evet. Şurada hatta bir tane sakız kabağımı. Bakınız mesela bu sağlam. Bu sağlam. Bu da sağlam.
Bakınız. Şuradakini görüyor musunuz? Hani burada yoğun derecede diyorum ya salyangozlar oluyor. Bakınız yapraklarını falan hep yemiş. Dallarını, yapraklarını hep yemiş. Bunun üstüne de bir şey kapatmam lazım ki zarar vermesinler. Evet. Yani iki üç günde bir yağmur alıyoruz. Salyangozlar musallat oldu o yüzden bahçelere ve de yaprak bitleri. Şöyle iki hafta falan bir yağmasa kurtulacağız da hem salyangozlardan hem de yaprak bitlerinden. Olmuyor işte. Bu sene Karadeniz bölgesi çok sık ve yoğun yağış alıyor. Evet. Hadi başlayalım. Evet. Şöyle hem köklerini havalandırmış hem de kök boğaz dolgusu yapmış oluyoruz. Şöyle ikinci sıradan devam edelim. Evet. Toprak nemli. Suya hiç ihtiyacı yok. Bundan iki gün sonra da gübre şerbeti vereceğim. Şöyle karıkların bu sırasına şu şekilde gübre şerbeti yapıp hazırlamış olduğum Kasım ayından beri fermente olan gübre şerbetimden vereceğim sebzelerime tamamına. Bakalım. Evet. Üçüncü sıradan devam ediyoruz. Nasıl basık oldu buralar. Yağmurdan şikayet ettiğim zaman bazı insanlar şöyle düşünebilir. Yağmurdan şikayet edilir mi? İşte kendi yaşadıkları bölgeye mesela yağmur yağmayınca ben, benim böyle şikayetlerim bazı insanları rahatsız edebilir. Ancak şöyle bir şey var ki her şeyin fazlası zarar. Yani yağmurun da fazlası zarar. Bahçedeki bitkilere, her şeye.
Biz bu sene Karadeniz bölgesi olarak çok sık ve de yoğun yağış alıyoruz. Yani geçtiğimiz yılların acısını çıkartırcasına çok sık ve de yoğun yağış alıyoruz. Mesela haberlerde görmüş olacaksınız. Geçtiğimiz haftalarda bir tane aile e, heyelanın altında kaldı. Baba ve iki kızı vefat etti. Yani e, çok e, yağış almak iyi olmuyor yani her açıdan. Toprak kaymaları, heyelanlar olabiliyor. Bahçe yapanlar için, çiftçiler için. Aynı zamanda yağışlar hastalık da taşıyor. Hastalık da taşıdığı için yani bitkiler hastalanabiliyor. Yaprak bitleri yağmuru çok sever. Yaprak bitlerinden uzun süre kurtulamıyoruz. Haftalarca mücadele ediyoruz yaprak bitleriyle. Yani o yüzden e, böyle şikayet ediyor olmam aslında yağmurdan değil. Yağmurun çok sık yağıyor oluşundan. Çünkü zararlarını görüyoruz. Yani faydasından çok tarım işi yapanlar, çiftçiler çok sık yağış aldığı zaman faydasından çok zararını yaşıyor. Yani söylenmemdeki, serzenişlerimdeki sebep bu. Vay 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 vay. Güneş de yani yine yakıyor. Tepeme böyle güneş girdi. Şapkayı da takmadım. Hangi akla hizmet takmadıysam. Ay. Diş ağrısından ya, hep diş ağrısından. <laughs> Diş ağrısından beynim durdu. Düşünemiyorum. Hiçbir şey düşünemiyorum. Ah. Şimdi kaç sıra yaptım toplamda? Dört sıra yaptım. Evet. Şöyle göstermiş olayım. Ee, çünkü e, telefon birazdan yine kapanabilir. Geçtiğimiz haftalarda öyle olmuştu. Ee, çekim yaparken, nanelerimi biçerken özellikle nanelerimi yıkama kısmını çekmemişti. Kapanmıştı telefon çünkü aşırı sıcaktan dolayı e, telefon ısınmıştı ve kendini korumak için durdurmuştu. Bütün uygulamaları, her şeyi durdurmuştu. Çekimi de durdurmuştu. Yine aynısını yaşayacağıma eminim çünkü yakıcı bir güneş var şu anda. O yüzden şöyle dört sırayı göstermiş oldum size. Ben devam edeyim. Burada onlarca sıra var. Buna benzer. Tüm bahçeyi yapacağım. Yani onlarca sıra var. Bakınız yine güneş geldi. Geldiği zaman da yakıyor yani, fena yakıyor. Çünkü yine şöyle göstereyim. Şöyle göstereyim. Kara bulutlar toplandı geliyor yine.
Bakınız. Şuradan ağrı yoğun bir e, kara bulut e, toplantısı var. <laughs> Öyle toplana toplana geliyorlar. Yine yağış geliyor. Şimdi ben hızlıca devam edeyim. Dört sırayı göstermiş oldum sizlere. Bahçenin tamamını e, çapa yapınca, kök boğaz dolgusu yapınca bitkilerime bitmiş halini, son halini göstermiş olurum sizlere. Bayağı bir yoruldum. Bayağı bir yoruldum. Bahçenin yarısını yaptım. Aslında yoran yaptığım çapa işlemi değildi, işte güneş. Güneş böyle aşırı terletti. Vücudumdaki tüm suyu çekti aldı. Ay. Şimdi şöyle göstereyim. Bahçenin yarısını tamamladım. Ee, şu köşedeki mısırları henüz çapa yapmadım. Oraya doğru da şöyle ilerleyeyim. Şöyle. Bakınız kök boğaz dolgusunu nasıl yaptım. Bakınız. Hem dip kısmını havalandırdım hem de kök boğaz dolgusu yaptım. Şöyle. Mısırları da çapa yapacağım. Mısırları böyle kediler hep kırıyor. Bakınız. Şöyle alayım hatta kırılmış dalını. Kediler hep kırıyor. Üstlerine atlıyor kediler. Hep kırıyor. Her yıl aynı şeyi yaşıyorum. Aynı problemi yaşıyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bakınız. Hep kırmış. Şöyle kırık yapraklarını alıyorum. Görüyorum gün içerisinde. Çok görüyorum. Bahçenin içerisinde hoplayıp zıplıyorlar, dolaşıyorlar. Bakınız bunu da boydan kırmış. Hayret ki ne hayret. Büyük zarar veriyorlar. Büyük zarar veriyorlar. İşte kurtarabildiğimi kurtaracağım. Mısırlardan yana çok fazla e, beklentim yok diyeyim. Çünkü kediler hoplayıp zıplıyor üstlerine. O köşelerde çok dolaşıyorlar ve kırıyorlar. Eh, onlardan öyle çok büyük bir beklentim yok. Hayatta tutabildiklerimi tutacağım. E, tohumlarını alabildiklerimi alacağım. Eğer daha fazlasını hayatta tutabilirsem de çocuklarıma e, tüketmeleri için hasat edeceğim, toplayacağım. Evet, şimdi şöyle görüyorsunuz. Yakın çekimde yapayım.
Evet, bahçenin yarısını tamamladım. Şimdi diğer yarısına başlayacağım. Bir saat oldu. Şu bahçeyi, şu çapayı yapmak bir saatimi aldı. Ay, güneş çok zorluyor. Çok zorluyor, çok. Evet. Kaldığım yerden devam edeyim ben. Bir beş dakika soluklanayım. Sonra devam edeceğim. Evet. Oh. İçim çok rahat edecek. Bahçenin tamamını çapa yaptığım zaman içim çok rahat edecek. Mısırlara da çapa yapmam lazım. Köşedeki mısırlara. Of. Şöyle bir beş dakika dinleneyim. Soluklanayım. Diş ağrısı bir taraftan, güneş bir taraftan. Yordu beni. Evet, bahçenin çapasını tamamladım. Ee, bütün bitkilerime, bütün sebzelerime çapa yaptım. Kök boğaz dolgusu yaptım. Of. Mısırlarım da dahil. Hepsine. Bakınız. Çok güzel oldu. Biberler de dahil. Biber, domates çeşitleri, patlıcanlar, mısırlar. Hepsine. Çok güzel. İyi oldu bu.
iki üç günde bir yedikleri yağmurdan dolayı toprak sıkışmıştı, basık hale gelmişti, bunalmıştı bitkiler. Böyle diplerini havalandırdım çapalayarak ve kök boğaz dolgusu yaptım. Boyları uzuyor çünkü. Boyları uzadıkça boğazlarını doldurmak lazım. Evet, şöyle devam edeyim. Mısırlarımı da aynı şekilde çapa yaptım, kök boğaz dolgusu yaptım. Artık kedilerden ne kurtarabilirsem. Kediler kırıyor, atlıyor üzerlerine. Kırıyorlar. Bakınız. Çok güzel. Evet, birazdan da çocuklarım okuldan dönerler. Okul çıkış saati geldi çünkü. Babaları getirir yavrularımı. Evet, sessiz sakin bir şekilde bahçe işimi de tamamladım. Toplamda iki saatimi aldı. Şöyle. Gayet güzel oldu. Fide dikimlerinden yaklaşık iki hafta sonra ilk çapası yapılır. Aslında tüm çapalar iki haftada bir yapılmalı. Suladıkça çünkü e, hem kökler açılıyor hem de toprak sıkışıyor suladıkça. Mantari hastalıkları da davetiye çıkarmış oluyoruz. O yüzden iki haftada bir, maksimum iki haftada bir çapa yapılmalı. Toprak havalandırmalı ve kök boğaz dolgusu yapılmalı. Bitkilere, sebzelere. Hanımız benim bebek hıyarım. Neredemiz benim bebek hıyarım? Evet. Çok iyi. Evet, hepsini göstermiş bulunmaktayım. Patlıcanlar da dahil. Burada da patlıcanlarım var.
Evet. Bütün bahçeye çapa yaptım. Tüm sebzelerime. Ve kök boğaz dolgusu yaptım. Evet. Elime sağlık diyorum. Ve kapanışa doğru gidiyorum. Evet, videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Sizlerin beğenileri sayesinde kanalım çok daha geniş kitlelere ulaşmakta. Çok daha geniş kitleler kanalımdan ve videolarımdan istifade etmekte, faydalanmakta. Bunun için her birinize teker teker teşekkür ediyorum. Yürekten teşekkür ediyorum. Eğer henüz kanalıma abone değilseniz de abone olmanız beni mutlu edecektir. Abone olmak ücretsizdir diyorum. Ve artık kapanışı yapıyorum. Kırmızı dolmalık biber yazıyor burada. Evet. Kırmızı oluyor dolmalık biberler. Kırmızı dolmalık biber. Evet, farklı videolarda tekrardan görüşmek üzere diyelim. O tarihe kadar kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Esenlikler.